Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz yeni bir kedicik sahiplendik ama biraz gözleri sorunlu.
Evet.
Eğer böyle bir sorun yaşayan veya şahit olan varsa bize bir fikir versin. Bugün bir veterinere götürmeyi düşünüyoruz. Gözlerini böyle çayla temizledik değil mi Azra?
Evet.
Teramisin sürdük, göz teramisini. Nasıl Azra'cığım? Biz bu kediciye isim de bulamadık henüz de.
Evet.
<laughs> Çok minik.
Düzeleceksin, merak etme.
Evet. Azra'nın yeni kedisi. Dışarıdan sahiplendik. Satın almak istemedik. Çünkü böyle kediciklerin bizlerin yardımına ihtiyacı var. Bir tane de kardeşi var.
Evet.
Bu bebişin inşallah tedavisini yaptırdıktan sonra onun da tedavisini yaptırıp annesine bırakmayı düşünüyoruz. Ama bu güzel kediciyi de sahiplenmek istiyoruz.
Ay, ben bunu bırakmak istemiyorum. Köye bıraksak.
Aynen, daha isim bulmadık.
Köye bıraksak daha iyi olur.
<laughs> Böyle görüp görmediğini de bilmiyoruz henüz. Şırıngayla besliyoruz.
Evet.
Siz de belki isim konusunda bize yardımcı olursunuz.
Ay, bu arada bir şey diyeceğim.
Fikir verirsiniz.
Ben bunu annesini bırakmak istemiyorum. Köyde kalsa ya.
Kardeşinden bahsediyoruz ablacığım.
Hı hı.
He tamam.
Aynen.
Ben ondan anladım.
Aynen anneciğim.
Tatlı.
Çok böyle masum.
Tatlı.
Yardıma ihtiyacı var. Bakar mısınız? Çok şeker ama. Minicik küçücük daha.
Anam, bu beni sevdi galiba.
Evet. Sevdi seni.
İlk defa kucağımdan kaçmıyor.
Kaçmıyor. <laughs> Birazdan veterinere götürdüğümüzde orada da çekimini yaparız. Sizinle paylaşırız inşallah.
Evet. Ya Tonti.
<laughs>
Efendim, efendim, efendim. Ne olur bana bakma. Gözlerini görmek istemiyorum, biliyorum.
Ne olsun ismi? Sen ne düşünüyorsun Azra'cığım?
Bilmem. Bilmem de zeytin gibi.
Şu ayağını zeytin mi? Bu biraz daha beyaz olduğu için şu poposundan destek şöyle.
Evet.
<laughs>
Pamuk da olabilir ama.
Pamuk var zaten. Bunun ismi farklı bir şey olsun.
Evet var.
Neyse biz düşünelim bakalım, acele etmeyelim.
Ay. Misafir gibi oturdu kucağıma.
Evet. Konuşsana biraz onunla Azra'cığım.
Ne yapıyorsun? İyi misin? Miyavlasana Konuşsana. Tırnakları çıkarttı ha. Tırmıklayayım diye. Çok tatlı. Ay. İlk defa bu kadar sakin görüyorum kediyi.
Daha akşam geldi kedicik.
Evet.
Akşam hemen bir yıkadık bu güzel minnoşu.
Gitme minnoş minnoş.
Evet.
Ay, ben seni yerim, yastığımsın.
<laughs> Sana bakıyor.
Ne olur.
Hoşça kalın de kapatalım.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.